Giresun'da zor maç başladı. Erkan'ın ortası, kafa vuruşu, top dışarı gitti. Çok etkili bir orta Erkan'dan. Aksel Meye, top dışarıda. Ramazan pres yaptı. Jones. Jones'te kaldı top. Jones vurdu. Hakan'dan sekti, dışarı gitti top. Korner. Eser. Eser bir hata. Ramazan'da kaldı top. Ramazan da kontrol edemedi. Erkan Zengin. Erkan'ın ortası. Aksel Mey'e döndü. Aykut, top dışarıda. Aykut Akgün. Serbest vuruşlarla etkili oluyor Eskişehirspor. Tarık. Uzun mesafeli gönderdi Tarık. Aksel Bey hareketlenmedi. Ofeyodu ikinci hamle Hüsamettin. Dönen top Erkan'da kaldı. Erkan vurdu, Eser. Erkan'ın vuruşunda Eser gole izin vermiyor. Volkan'ın pası Recep, duvar pası. Volkan ceza alanında. Volkan gol pozisyonu. Volkan Bobin'i geçti. Bıraktı Abbo. Volkan'dan döndü. Dimitriadis vurdu. Uğur'dan dönüyor top. Giresunspor net gol şansını değerlendiremiyor. altmış dokuzuncu dakika. Dilaver'in pası Volkan'la hareketlendi. Akaminko ile mücadelesini izleyeceğiz. Top hızlı, Volkan da hızlı. Volkan gidemedi. Akaminko müdahalesi. Sarı kart Jerry Akaminko'ya. Akaminko ikinci sarı kart ve kırmızı kart çıkacak. Jerry Akaminko tepkisi. Arda arda iki sarı kart ve kırmızı kart. Aksel Bey'e orta yapıyor Bruno Mezenga. Bruno Mezenga'nın pası. Erkan kontrol, vuruş Erkan Eser. Erkan Zengin sol çapraz vuruşunu yaptı. Eser topu aldı. Ve maç bitiyor. Giresun'da kazanan yok. Giresunspor sıfır, Eskişehirspor sıfır maçın sonucu.